Merhaba arkadaşlar. Dünyanın en başarılı traderları video serisine hoş geldiniz. Bugün size 1930'larda bu soruya bambaşka bir cevap veren adamın hikayesini anlatacağım. Ralph Nelson Elliott. Piyasalar gerçekten rastgele midir? Yoksa her fiyat hareketinin arkasında gizli bir ritim mi vardır? Bir muhasebeci olarak başladığı kariyerinde insan davranışlarının fiyatlara nasıl yansıdığını çözerek tarihe geçti. O, finans dünyasına dalga teorisini kazandırdı ve bu teori neredeyse bir asır sonra bile traderların piyasayı okumak için kullandığı en güçlü sistemlerden biri olarak kalmaya devam ediyor. 1930'ların büyük buhran yıllarında Elliott sağlık sorunları nedeniyle emekli olur. Evinde geçirdiği uzun iyileşme döneminde zamanının çoğunu hisse senedi grafiklerini inceleyerek geçirir. Bir gün fark eder ki bu hareketler kaotik görünse de aslında gizli bir düzen vardır. Fiyatlar insanların korku ve açgözlülük döngüsüne göre tekrarlayan bir ritim oluşturur. O ana kadar herkes piyasa rastgeledir derken Elliott farklı düşündü. Fiyatlar doğadaki dalgalar gibi ritmik ve ölçülüdür. Bu keşif sadece bir teori değil, teknik analizin psikolojik temellerini atacak bir devrimdi ve böylece Elliott Wave Theory doğdu. Elliott'a göre piyasalar bir 8 dalgalı döngüyle hareket eder. 5 dalga yukarı, 3 dalga aşağı. Bir trendin nefes alışverişi gibi. Genişleme ve düzeltme. İlk 5 dalga trend yönünde ilerler. 1, 3 ve 5 motive dalgalardır. Fiyatı ileri taşır. İkinci ve dördüncü ara düzeltmelerdir. Sonraki 3 dalga ise trende karşı hareket eder. Bu da döngüyü tamamlar. Bu 5 artı 3 yapısı tamamlandığında yeni bir döngü başlar. Her döngü kendi içinde daha küçük döngüler barındırır. Tıpkı doğadaki fraktallar gibi. Elliott bu nedenle şunu söyler. Piyasa kendini tekrar eder ama hiçbir tekrar birebir aynı değildir. Elliott, fiyat hareketlerinin sadece ekonomik değil psikolojik bir süreç olduğunu fark etti. Her dalga yatırımcıların kolektif ruh halinin bir yansımasıdır. Dalga 1, cesur azınlık sahneye çıkar. Dalga 2, şüphe dönemi, bu sadece tepki yükselişi der çoğu. Dalga 3, kitle paniğe değil coşkuya kapılır. Trend hızlanır. Dalga 4, yorulma evresi, fiyat dinlenir, hacim azalır. Dalga 5, herkes inandığında aslında sona gelinmiştir. A, B, C, gerçekler gelir, iyimserlik yerini düzeltmeye bırakır. Bu yüzden Elliott için piyasa grafiği insan davranışlarının matematiksel izidir. Korku, umut, açgözlülük hepsi Fibonacci oranlarıyla ölçülür hale gelir. Elliott'ın teorisi doğanın matematiğine dayanır. Her fiyat hareketi Fibonacci oranlarının ritmine göre şekillenir. Bir trendin tipik oranları şöyledir. Dalga 2 dalga 1'in %50 veya %61.8'ini geri alır. Dalga 3 çoğunlukla dalga 1'in 1.618 katı kadar uzar. Dalga 4 dalga 3'ün %23.6'sı ile %38.2'si kadar geri çekilir. Dalga 5, dalga 1 ile eşit veya 0.618 çarpı 1 ile 3 mesafesi kadar uzar. Bu oranlar sadece matematiksel değil, piyasanın enerji yasasıdır. Fiyatın yükselip düşmesi tıpkı bir kalp atışı gibi belirli bir oranla gerçekleşir. Elliott düzeltmeleri 3 ana yapıda tanımladı. Zikzak 5-3-5 keskin ani düşüşlerdir. Fiyat genellikle %61.8 kadar geri çekilir. Flat 3-3-5 daha yatay yavaş hareketlerdir. B dalgası genellikle A'nın tepesini aşar. Triangle 3-3-3-3-3 piyasa sıkışır, yön bulmaya çalışır. Bu genellikle dalga 4 veya B sırasında görülür. Elliott bu yapıları doğanın oranlarıyla eşleştirdi. Elliott sadece analiz yapmadı, dalgaları ticari kurallara dönüştürdü. Bugün bile bu prensiplerle işlem yapan binlerce profesyonel var. 1. Dalga 3'ü yakalamak. Dalga 3 piyasanın kalbidir. Dalga 2'nin bitişi genellikle %61.8 geri çekilme bölgesidir. Buradan alınan pozisyon trendin en karlı kısmını verir. Stop. Dalga 2 dibi. Hedef 1.618 çarpı dalga 1 mesafesi. 2. Alternation kuralı. Dalga 2 keskin bir zikzak ise dalga 4 genellikle yanal olur. Bu bilgiyi erken çıkışı engeller ve zaman düzeltmesinin anlamını sağlar. 3. Fibonacci kümelenmesi. Birden fazla Fibonacci oranı aynı noktada kesiştiğinde bir dönüş bekleyin. 4. Ending diagonal. Dalga 5'te kama formasyonu ve hacim düşüşü varsa trend bitmiştir. 5. Alternatif senaryo. Bir analiz değil iki senaryo hazırla. Fiyat hangisini onaylarsa o doğrudur. 6. Zaman senkronizasyonu. Dalga 1-3-5 toplam süresiyle ABC süresi çoğu kez Fibonacci sayılarıyla orantılıdır. Elliott teorisini kağıt üzerinde bırakmadı. 1938'de Dow Jones Endeksi üzerine çalışırken şunu yazar. 1938 Mart ayındaki dip noktası ilk yükselişin %61.8'ini geri alan ikinci dalgayı işaret eder. Üçüncü dalga birinci dalganın 1.618 katına kadar yükselmelidir. Yaklaşık olarak Dow Endeksi 194 puana kadar ve bu gerçekten de daha sonra gerçekleşmiştir. Tam isabetli bir tahmin olmuştur. Bugün Bitcoin, Nasdaq ya da S&P 500 grafiğine baktığımızda bile aynı oranları tekrar ettiğini görebilirsiniz. Bitcoin 2015 dip seviyelerinden başlayan trendde ilk itkiyi yaptıktan sonra %61.8 geri çekilip tam 1.618 oranında bir üçüncü dalga yükselişiyle 20.000 dolar zirvesine ulaşmıştır. Elliott'ın büyük buluşu şuydu. Her dalga bir üst dalganın parçasıdır. Bir grafiğe bakarken hangi yönde gidiyoruzdan önce hangi derecedeyim sorusu sorulmalı. Günlük grafikteki bir beşli yapı haftalıkta sadece bir numaralı dalganın iç kolu olabilir.
Aylıkta gördüğün düzeltme belki de yıllık grafikte sadece bir B dalgasıdır. Bu fraktal yaklaşım trader'a olağanüstü bir avantaj sağlar. Piyasanın mikro ve makro ritmini aynı anda okumak. Modern traderlar Elliott'ın mantığını algoritmik hale getirdi. Artık yapay zeka binlerce grafikte dalga yapısını tanıyabiliyor. Ama hala temel prensip aynıdır. Trend 5 dalgadır, düzeltme 3. Bugün kullandığımız araçların çoğu Elliott'ın mirasıdır. Trend tespiti 5 dalgalı itki, düzeltme girişi %38.2 ile %61.8 bölgeleri. Hedef 1 ile 1.618 düzeltme. Risk, dalga 1 başlangıcı, momentum, RSI ile MACD divergence'ı. TradingView, MotiveWave, MetaTrader hepsi Elliott'ın sistematiğine dayanır. Kurduğunuz Devisso panelinde Elliott'ın belirlediği kriterler ile sinyal üretip sinyal öncesi VPM ve sinyal sonrası VPM değerlerini hesapladınız. VPM her long ve short sinyal değişiminde sıfırlanacaktır. VPM değerlerine hakimseniz emtia ve işlem seçimi yaparak sonsuzluğa adım atarsınız. Daha sonrasında farklı sinyaller ile sınırsız emtia listesinden sonsuz işlem seçebilme kabiliyetine sahip olursunuz. Devisso panelinin en büyük özelliği budur. Trader'dan, sinyalden bağımsızdır, traderlar üstüdür.
Elliott der ki, piyasa kaotik değildir, ritmiktir. Onun ritmi yaşamın ritminin ta kendisidir. Onun gözünde piyasa bir savaş alanı değil, doğanın aynasıydı. Nasıl ki kalp atışı, nefes alışverişi ya da okyanus dalgaları ritmikse, fiyat da aynı doğa yasasına bağlıdır. Piyasalar yükselir, düşer, yeniden yükselir. Tıpkı insanın nefes alıp vermesi gibi içe, dışa. Her dalga bir duygunun matematiksel izidir. Bu yüzden dalga teorisi sadece teknik bir sistem değil, insan doğasının fraktal modelidir. Elliott 1948'de hayata veda etti ama onun dalgaları hala yaşıyor. Bugün her trader farkında olmadan bile grafiklerde Elliott'ın izlerini takip ediyor. Çünkü piyasa değişse de insan doğası hiç değişmedi. Fiyat insanın kalp atışıdır der Ralph Ellison Elliott ve o kalp atışını duymayı öğrenenler piyasayı artık kaos olarak değil, ritim olarak görür. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde başka bir efsane trader yolculuğunu izleyeceğiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla içerik ve strateji için Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Link aşağıda. Sevgiyle kalın.